Arkadaşlar, bugün size yeni aldığım Bianchi Magma modelini tanıtacağım. İlk başta kadrodan başlayalım. Kadromuzun içi karbon kaplıdır. Bundan dolayı bisikleti çok hafif yapar. Gördüğünüz gibi fren bağları içinden geçer. Bu yüzden dolayı çok avantajlıdır. Bu katalog olarak dört jampa giriyor arkadaşlar. Çünkü kadrosu eğimli, dört jantlar gibi. Pedallara gelelim. Pedal kullanım Shimano. Pedallarımız stok. Gördüğünüz gibi. Lastiklerimiz Maxxis ortak olarak Kenda. İkisi de aynı. Disklerimiz ön arka Shimano Centerlock. Ondan sonra gidon boğazımız Veloman, İtalyan malı. Gidon boğazımız ise FS. Bu da bir İtalyan malıdır. İki tane MT200 frenimiz var ön arka. Maşamız SR Center XCM 32. Dünyaca ünlü bir markadır. Çok iyi bir maşadır. Burada kilitlenebilir maşa var. Aktarıcılara gelecek olursak ön aktarıcı Shimano Tourney, arka aktarıcı da Altus'tur arkadaşlar. Jantlarımız 22.1 büyüklükte. Spoklarımız kaliteli bir spoktur gördüğünüz gibi MTB'lerde kullanılan spoklardandır. Viteslerimiz 8'e 3'tür arkadaşlar. Koltuğumuz da Veloman, aynı marka, bir İtalyan malı burada. Yani başka diyecek bir şey yok arkadaşlar. Bu bisiklet gayet iyi, size de öneririm. Tamam.